Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kocaeli Anne Şehir Sağlıklı Yaşam Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Isınmayla başlıyoruz. Boynun sağda, elinle destek alarak iyice boynunu gerdiriyorsun. Soldasın. Öndesin. Geridesin. Bıraktın. Eller serbest. Tekrar sağdasın. Soldasın. Öndesin. Geridesin. Bıraktın. İyice omuzlarını arkadan öne doğru yuvarlıyorsun. Arkadan öne doğru. Son beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi önden geriye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktın. Sağ kol öne uzattın. Bilekten tut ve çek. Sağa bakıyorsun. beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktın. Sol kol önde. Tut bilekten çek ve sola bak. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktın. Şimdi güzel bir nefes aldın. İki kol yukarıda. Tut sağ dirsek, çek geriye. beş, dört, üç, iki, bir. Serbest bıraktın. Soldasın. beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktın. Bacakların omuz genişliğinden iki tık daha fazla açık. Sağ kol yanda. Sağa uzan ve sola esne. Düzelttin. Sol kol yanda. Sola uzan ve sağa esne. Düzelttin. İki kol önde. Kendini belden öne doğru itiyorsun. Başın kollarının arasında. Kal burada. Ve şimdi bak karşıya. beş, dört, üç, iki ve son. Güzel bir nefes aldım. Tut. Sağ ayak bileğinden. Kal orada.
beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar nefes aldın ve soldasın. beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar nefes al ve tut iki ayak bileğinden. Kal orada. beş, dört, üç, iki, bir. Ayak bileklerin içinden tuttum. Çek kendini geriye iyice. beş, dört, üç, iki, bir. Koydun ellerini yere. Topla bacaklarını. İki ayak yan yana kapalı. Yalnızca sağ dizini kırıyorsun. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi soldasın. beş, dört, üç, iki. Tekrar sağdasın. beş, dört, üç, iki ve soldasın. beş, dört, üç, iki ve bir. İki diz düz. Tut ayak bileklerinden, sarıl bacaklarına. Sarıl, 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 bırakma. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça yukarıya doğru kalkıyorsun. Bacaklarını tekrar omuz genişliğinde açtı. İki ayak parmak ucunda karşıyı gösteriyor. Sağ bacak öne aldı. Güzel büyük bir adım al öne. Ellerin belde. Kırdın sağ dizini, sol bacak arkada gergin. beş, dört, üç, iki ve bir. Al sağ bacak geri. Şimdi sol bacak önde. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Al sol bacak geri. Bacakların omuz genişliğinde açık. Eller ensede. Ve burada nefes alıyorsun. Ayak parmak ucundasın ve nefes ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktın ve dinleniyorsun. Son kez al ellerini enseye ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktın ve Dinleniyorsun. İki ayak yan yana kapalı. Sağ ayak bir adım öne alıyorsun. Tekrar eller ensede ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Al sağ bacak geri, sağ bacak önde. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Al geri. Dinleniyorsun. Bacaklarını tekrar kapattın. Sol. Al sağ bacak önde. Al ellerini enseye. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Al sağ bacak geri, sağ bacak önde ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktın. Salla bacaklarını. Şimdi bacaklarımı omuz genişliğinde açtım. İki kol önde. Kalçanı geriye doğru alarak oturuyorsun. Ve iki kol önde. İki ayak parmak ucunda karşıyı gösteriyor. Burada yukarıdasın ve sık. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktın. Dinleniyorsun. Ve sağ.
Tekrar al kollarını öne. Ve al kalçanı geriye oturuyorsun. Bir ve sıkıştır. İki ve sıkıştır. Üç ve sıkıştır. Dört ve sık. Beş ve sık. Altı, sık. Yedi, sık. Sekiz, sık. Dokuz, sık. On ve sık. Dinleniyorsun. Bacakların omuz genişliğinden iki tık daha fazla açık. Ayak parmak uçları sağ ve sol çapraz. Tekrar kollar önde. Yine kalçanı geriye doğru aldın ve oturuyorsun. Bir ve sık. İki ve sık. Üç ve sık. Dört ve sık. Beş ve sık. Altı, sık. Yedi, sık. Sekiz, sık. Dokuz, sık. On, sık. Topla bacaklarını ve dinleniyorsun. Son kez hep birlikte aç bacaklarını. Sağ sol çapraz. İki kol önde. Al kalçanı geriye ve başladık. Bir, sık. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Topla bacaklarını. Dinleniyorsun. Antrenmanımıza lastikle devam ediyoruz. Ve bacakların omuz genişliğinde açık. Lastik tutuşunda. Kollar da omuz genişliğinde açık. İşaret ve baş parmağımın arasında. Yumruğunu sıkma. Burada nefes al. Nefes veriyorsun, aç kollarını yana. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öndesin ve dinleniyorsun.
Tekrar al kollarını öne ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktın ve dinleniyorsun. Kollar aşağıda. Nefes aldın. Dirseklerini kırma. Geriye doğru aç kollarını. Tekrar nefes aldın ve öndesin. İki. Öndesin. Üç. Öndesin. Dört. Öndesin. Beş. Öndesin. Altı. Öndesin. Yedi. Öndesin. Sekiz. Öndesin. Dokuz. Öndesin. On. Öndesin. Dinleniyorsun. Bırak ve dinlen. Son kez. Tekrar açtım bacaklarımı. Lastik önde. Ve güzel bir nefes aldım. Bir. Öndesin. İki. Öndesin. Üç. Öndesin. Dört. Öndesin. Beş. Öndesin. Altı. Öndesin. Yedi. Öndesin. Sekiz. Öndesin. Dokuz. Öndesin. On. Öndesin. Bacakların omuz genişliğinden bir tık daha fazla açık. Dinlendin.
Kolların yukarıda ve burada nefes aldın. Ense. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktın. Dinleniyorsun. Ve tekrar lastikler önde. Bu sefer göğüs hizasına kadar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktın ve dinleniyorsun. Tekrar lastikler yukarıda. Ensede başladın ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önde dinleniyorsun. Ve tekrar nefes aldın. Göğüs hizasında ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktın ve dinleniyorsun. Lastikleri bıraktın. Tekrar bacakları omuz genişliğinde açık. Dizlerini kırmadan. İlk önce boynunu aldın. Kalçanı geriye doğru kaçırma. Teker teker aşağıya doğru iniyorsun. Ellerini koyduğun yere. Öne doğru uzan, uzan, uzan ve geridesin. İki, geridesin. Üç, geridesin. Dört, geridesin. Beş, başın kollarının arasında. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dizleri kırdık. Otur topukların üzerine, başın aşağıda ve dinleniyorsun. Son kez sağ ayak parmak ucun yerde, sol ayak parmak ucun yerde, sağ avuç içi, sol, sağ avuç için yerde ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar koy dizlerini yere. Otur topukların üstüne. Başın aşağıda dinleniyorsun. Tekrar kalktın. Oturuyorsun. Oturma kemiklerin üzerindesin. Ayak parmak uçları tabanı gösteriyor. Dizlerin tabanı gösteriyor. Aldın kalçanı geriye. Oturma kemiklerinin üzerindesin. İki kol önde. Ve kalçanı öne doğru yuvarladın. Al sırtını geriye. Ve kal burada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Şimdi öndesin ve kal orada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Düzelttin ve dinleniyorsun. Son kez aldın kollarını öne, kalçanı öne doğru yuvarladın, al sırtını geriye, kal burada ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Öndesin, kal burada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bıraktın. Dinleniyorsun. Kırdım dizlerimi. Yere doğru uzandım.
Kollar geride. Kalçanı öne doğru yuvarla. Kapattın bel boşluğunu. Güzel bir nefes aldın. Ve yukarıya doğru uzandın. Kal orada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar geriye doğru uzandın ve dinleniyorsun. Son kez al güzel bir nefes. Yukarıya doğru uzan ve kal orada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktın ve dinleniyorsun. Uzattın bacakları. Aldın ellerini enseye. Küçük küçük ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koydum başını yere, eller yanda dinleniyorsun. Egzersizimize soğumayla devam ediyoruz. Kalktın. Oturuyorsun yine kalçanın üzerine. Bacaklarını sağa sola açabildiğin kadar açtın. Ellerini kalçanı geriye aldın. Güzel bir nefes aldın. İki kol yukarıda. Öne doğru geldin, gelebildiğin kadar geldin. Avuç içlerini yere koy. Başın aşağıda ve kal orada. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar nefes aldın. Sağ ayak bileğini tutuyorsun. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Tekrar nefes al. Sol. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Nefes aldın. Tut iki ayak parmak ucunda. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bıraktım. Bacaklarını önde topluyorsun. Tekrar nefes aldım ve tut ayak parmak uçlarından. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar nefes al ve tut ayak bileklerinden. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça kalktın. Sağ bacak içeride, sol bacak önde. Tekrar nefes aldım. Uzanıyorsun öne doğru. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tam tersi, sağ bacak önde, sol bacak içeride. Güzel bir nefes aldın. Uzanıyorsun öne. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktın. Al iki bacak içeride. Ayak tabanların yan yana kapalı. Sağ ayak bileğinden sol ayak bileğinden tuttun. Dirseklerini yerleştirdin dizlerine. İyice aşağıya doğru bastırıyorsun. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Sallıyorsun. Ve tekrar yerleştirdin dirseklerini. İyice bastırıyorsun, bastırıyorsun dizlerini aşağıya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktın ve sallıyorsun. Antrenmanımızın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.